İsmim Turan Kaya. Bugünkü konuşmam çiftçilik ve tarımla alakalı. Benim 2009 yılında GAP yatırım fırsatları ve sağlanan destekler ile Karadeniz Bölgesi Yatırım Fırsatları ve Sağlanan Destekler adlı kitaplarımda bunlara bahsettim ve yayınladım. Bakıyorsunuz bir İstanbul'da Rize'nin nüfusu kadar İstanbul'da Rize yaşıyor. Şırnak'ın nüfusu kadar İstanbul'da veya büyük kentlerde Şırnaklı yaşıyor. Yani insanlar büyük şehirlere geçim kaygısı sebebiyle göç ediyorlar. Tabii buraya geldiklerinde çiftçiler orada o şehrin nüfusunu, doğal kaynaklarını, yeraltı kaynaklarını, nüfus artış hızını, hayvancılık sayılarını, kanatlı hayvan, büyükbaş hayvanı, küçükbaş hayvanlarını sayılarını tespit ederek o ilde neler yapılabilir yatırımla alakalı önerilerde bulundum. Mesela tarımda 8-10 tür, madencilikte, ondan sonra enerji sektöründe, üretimde bunların neler yapılabileceğini sektörel bazda anlattım tek tek. Yani bu Türkiye İPARD programı dediğimiz kırsal kalkınma desteklerinin adil bir şekilde dağıtılması, teklif çağrılarının sık aralıklarla yapılması, devletin bunu iyi sübvanse etmesi, hatta aynı zamanda elde edilen ürünlerin kara borsacı, yani kara borsacı tarafından alımı değil de devletin kendi bunları alması, ondan sonra ve bunu kooperatifler eliyle tanzim satış mağazalarında satılması gerekir. Yani insanlar gıdaya erişimde maliyet pahalı olduğu için yoksulluk had safhada. Hatta insanların pazar dağıldığı zaman zepse meyve pazarlarında onların çürük zepse meyve topladıklarına tanık oluyoruz. Bu da sağlıksız beslenmeyi meydana getiriyor. Çocuklarda geri zekalılığı oluşturuyor ve gelişimini engelliyor. Teşekkür ederim.